Arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Çeşitli İndie oyunlara bakmaya devam ediyoruz ve bugün de karşımızda Viscerafest var. Viscerafest bir arcade shooter. Biliyorsunuz son yıllarda İndie tarafında özellikle arcade shooterların sayısı bayağı bir arttı. Viscerafest de onlardan biri. Her ne kadar genelde bizleri karşılayan arcade shooterlar gayet keyifli ve övülesi olsa da Viscerafest ile ilgili bazı beğenmediğim noktalar da mevcut. Videoya başlamadan önce oyunun yapımcısına bana oyunun kodunu denemem için gönderdikleri için teşekkür ediyorum. Birazcık Viscerafest konuşacağız. Bazılarınızın çok hoşuna gidebileceğini düşünüyorum ancak büyük bir kesiminde hayal kırıklığına uğrayabileceğini düşünüyorum. Dilerseniz birazcık Viscerafest'ten bahsedelim. Oyun bizlere bir hikaye sunmaya çalışıyor. Ara sahnelerle desteklenmiş bir şekilde. Çok fazla hikayesi üstünde durmayacağım. Basitçe özetlemek gerekirse ana karakterimiz erkek arkadaşına evlenme teklif ediyor ancak satın almak istediği yüzük için para bulamıyor ve bu parayı toplamak için de bir göreve çıkıyor. Kendisi bir ödül avcısı. Bu şekilde hikayemiz ilerliyor. Oyunun zaten hikayesine odaklanmadığını söylemek çok yanlış olmaz. Bir arcade shooter'dan da hikaye beklemenizi ben genel olarak önermiyorum. Bu oyunda tabii ki bizlere hikaye sadece temayı ve atmosferi oluşturmak için sunulmuş. Yine de tabii ara sahnelerle olsun, seslendirmelerle olsun, çizimlerle olsun desteklenmesi takdir edilesi olduğunu söyleyebilirim ama hikaye oyunun ana noktası değil ve oyunun başı da sonu da sizleri böyle etkileyip aklınızda yer etmeyecek. Onu baştan söyleyeyim. Bizim oynanıştan bahsetmemiz gerekiyor. Bir arcade shooter'ın en önemli noktası. Viscerafest'in oynanışıyla ilgili bazı şüphelerim mevcut. Oyun her ne kadar kontrolleri ilk elinize aldığınızda keyifli gibi dursa da aslında oyunu oynadıkça ve derinlere indikçe bazı problemlerle karşılaşmaya başlıyorsunuz. Karakteri hareket ettirmek ve temel silah kullanımı aslına bakarsanız keyifli. Düşmanlarla savaşmak da keyifli ancak bu sadece oyunun ilk bölümleri için geçerli. Oynadıkça fark ediyorsunuz ki aslında Viscerafest sizlerden biraz daha fazla efor sarf etmenizi istiyor. Oyunun karakter kontrollerini övdüm ancak ilerledikçe şunu fark edeceksiniz. Oyun sizden hızlı bir şekilde hareket etmenizi istemiyor. Bunny yapmanızı istiyor. Bunny yapmanın ne olduğunu biliyorsunuz. Doğru zamanda zıplayarak böyle art arta hızlı zıplamalar gerçekleştirerek kendinizi sürekli havada buluyorsunuz. Bunu zaten Quake, Half-Life oyuncuları vesaire bilir. Bunda da durum aynı ama bunu yapmak sandığınız kadar zor değil. Oyunun resmen bir ana mekaniği olmuş. Space tuşuna sadece basılı tutmanız bile bunny yapmanız için yeterli ve zıpladıkça daha da hızlanıyorsunuz. Oyunun aslında temel hareket kabiliyeti buna dayanıyor. Oyun alanı içerisinde sürekli zıplamanız gerekiyor ve sürekli çevik kalmanız gerekiyor ki hasar yemeyesiniz. Bunun için zaten bölümler de bayağı büyük tutulmuş. Açıkçası keyifli olmakla beraber bir süreden sonra bu kaosu takip etmek çok zor hale geliyor. Benim üstesinden gelemeyeceğim bir zorlukla karşı karşıya kaldım. Hem oyun çok hızlı hem düşmanlar çok üstünüze geliyor ve aynı zamanda kaynak kontrolü de mevcut. Tüm mermilerinizi gönül rahatlığıyla düşmanlarınızın üstüne boşaltamıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde merminiz bitiyor ve mermileriniz bittiğinde de yumruklarınıza başvurmanız gerekiyor. Ve yumruklarınıza başvurmayı da şey gibi düşünmeyin. İşte Doom'da finisher yaptım, ortadan ikiye bölüm düşmanı falan değil. Bayağı Half-Life 1'de levye kullanır gibi fış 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 diye vuruyorsunuz ve bunun pek eğlenceli bir kısmı yok. Yani şundan bahsediyorum. Eğer Viscerafest'te çok aim'inize güveniyorsanız, her zıpladığımda ben tutturacağım diyorsanız bir nebze keyif alabilirsiniz. Ancak benim gibi bu tarz oyunlarda bol bol panik yapan ve strese girmek istemeyen arkadaşlar için bence doğru bir seçim olmayacaktır. Her ne kadar bazı alınan kararları sevmiş olsam da. Çünkü gerek temel silah kullanımı olsun, gerek düşman çeşitliliği olsun, olsun, onlara yaklaşım biçiminizi düşünmeniz olsun, Doom Eternal'da olduğu gibi. Bunlar hoşuma giden detaylar oldu ama oyunun kendine edindiği zorluk ve temposu beni kesinlikle boğdu. Zaten eminim ki benim oynanışım olmasına rağmen ekrandaki görüntüler sizin bile midenizi bulandırmış olabilir ki öyle. Evet, maalesef birazcık mide bulandırıcı bir oyuna sahip, kaldırabilenler yine bir şekilde oynayabilirler ancak durum sadece bundan ibaret değil. Oyunda şöyle bir problem var. Bu oyun maalesef eksik çıkarılmış bir oyun. Yapımcının da bir açıklaması var hatta neden eksik çıkardıklarına dair. Oyunda bir içerik problemi var arkadaşlar. Eğer ki hiç ölmeden bitirebilirsiniz, öyle bir şey yapabilirseniz oyun bir saatte falan bitiyor. Ortalama bir oynanışta ise birkaç saatte bitecek bir oyunla karşı karşıyayız. Yani ortada dop dolu bir oyun da yok. Aslında daha üzerinde çalışılması gereken bir sürü şey varken ortaya çıkarılmış. Bu konuda da ben bayağı bir üzüldüm. Aslında böyle bir sene falan daha üstüne çalışılsaydı, oynanış süresi biraz daha uzasaydı, oyunu belki de biraz daha fazla insana test ettirebilselerdi bu denge problemleri de ortadan kalkardı ama maalesef Viscerafest çok küçük bir kesime hitap edecek arcade shooter olmuş. Böyle diğer oyunlarda olduğu gibi işte zaten son yıllarda görüyorsunuz. Biz bile kanalda birkaç tanesini konuştuk. Açayım, arkama yaslanayım, rahat rahat savaşayım tarzı bir şey yok. Bu oyun birazcık sizleri terletecek. Ama yanlış anlamayın, hani oyun sırf zor o yüzden beğenmedim tarzı bir yorum yapmıyorum. Oyun gerçekten bir noktada artık kafa bulandıracak seviyeye geliyor söylediğim gibi. Merminiz bitiyor, yumruklarla saldırmaya çalışıyorsunuz. Üstünüze 5-6 tane adam geliyor. Bazen yenmeniz için farklı taktikler uygulamanız gereken düşmanlar geliyor. Ortalık bayağı karman çorman oluyor. Öyle bir Doom Eternal'daki kadar dengeli bir sistem beklemeyin. Onun dışında diğer detaylardan bahsedecek olursak bölüm tasarımları zaten oynanışı destekleyecek şekilde dizayn edilmiş. Oldukça büyük alanlar ve büyük alanlarda sürekli zıplamanız için tasarlanmış. Kendi yapmak istediği işe uygun olduğunu söyleyebilirim ve tabii ki klasik arcade shooter'lardaki bölüm tasarımı muhabbeti bu oyunda da yıllar sonra devam ediyor. Mavi anahtar kartı buldunuz, gittiniz kapıyı açtınız, sarı buldunuz, gittiniz kapıyı açtınız, bulmaca çözdünüz vesaire. Yine bu haritalar içinde bol bol kaybolacaksınız. Dümdüz ilerleyip sıktım tarzı bir şey yok. Bu oyunda sizlere harita takibi sunmaya çalışıyor. Hatta bulmacalar tarafında bayağı uğraşılmış. Çeşitli bulmacalar da eklenmiş. Bazı bulmacalar oyunun temposunu bayağı yavaşlatıyor. Biraz da teknik detaylardan bahsedecek olursak oyun gayet güzel gözüküyor ve çalışıyor. Ben herhangi bir performans sorunuyla karşılaşmadım. Renk paleti konusunda biraz fazla cıvıl cıvıl ve pikselli davranıyor. O kesinlikle gözünüzü yorabilir. Ben de çok uzun oyun oturumları boyunca oynayamadım. Üstünüze gelen düşmanlar 2,5 boyutlu diyebileceğim türden. Onlar da birazcık derinlik algınızı bozabiliyor ve oyun fark edeceksinizdir ki birazcık karanlık. Her ne kadar tasarımları vesaire sevmiş olsam da bazı eksiklerin olduğunu da söylemem gerekiyor. Yine de yapımcının böyle farklı detaylar eklemeye çalıştığını görüyorum. Mesela ana karakterimiz sürekli konuşuyor. Birini öldürdüğünde, mermi bulduğunda falan evet başardım, çok güzel öldürdüm falan tarzı şeyler söylüyor.
Let me through! Don't make me break down this door! Mind if I join you boys? Damn! It's stuck. It's breakfast time. I'm feeling waffles with a side of blood. <laughs>
Oyunun başlarında bu bayağı hoşuma gitmişti. Aa demiştim, ne güzel bir detay. Ancak oyun oynadıkça bu birazcık kulak tırmalamaya başlıyor, haberiniz olsun. Ve bu şekilde de arkadaşlar Viscerafest'ten bahsetmiş oldum. 10 dolar gibi bir fiyatı var. Aslen 20 dolar. Yerel fiyatla 10 dolar tabii. Aslen 20 dolardan çıkmış. Açıkçası içerik konusunda eksikleri olan bir oyun. O yüzden ben 10 dolar verip vermeyeceğiniz konusunda çok kesin bir şekilde tavsiye edemiyorum bu oyunu. Öte yandan ben zaten çok hızlı Bir oyun arıyorum. Biraz daha kendine has bir oyun olsun. Bir harita içerisinde sürekli zıplayayım. Mermilerim de sayısı olsun, fark etmez. Birazcık da kaos olan bir oyun arıyorum diyenlere önerebilirim. Oyun çalışıyor sonuçta ama ben yaptığı bazı dizayn seçimlerini beğenmedim. Zaten hali hazırda piyasada çok fazla arcade shooter varken ki şimdi biliyorsunuz birkaç gün sonra Doom the Dark Ages çıkacak. Buna zaman harcamalı mısınız? Ben olsam harcamazdım ama dediğim gibi aranızda belki bu şekilde çok hızlı çalışan bir oyun oynamak isteyecek olanlar olabilir. O yüzden bahsetmek istedim. Evet, sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Yeni dönemdeki arcade shooter'lar hakkında ve Viscerafest hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşçakalın.